Aa burası şey değil. Aa Bülent abinin yeri değil mi burası? Vay Bülent abi!
Vay vay kardeşim benim.
Abi ne haber?
Eyvallah, hoş geldin. Sen ne yapıyorsun?
Hoş bulduk abi. İyi, sen ne yapıyorsun ya?
Hayırdır?
Abi Ankara'ya geldim, dedim ki Bülent abimi görmeden gitmem.
Ya canımsın ya. Tokat atsam olmayacak ama sıkayım böyle.
Vallahi abi. Abi gözünü seveyim. Bu özellikle korumalı geldi.
<laughs> Aynen. Koruma.
<laughs> Tabii.
Soru sormaya geldim. Ziyaret değil.
En güzel hediyeyi sana ayırdım. <laughs> Soruyorum. Hangi hayvanın
Sen değil. Devam et abi.
<laughs> hangi hayvanın parmak izi neredeyse insanların parmak izleriyle aynıdır? B. Maymun.
<laughs> Niye A'dan başlamıyoruz ki? <laughs>
<laughs> Ne bileyim ha, B'den başlayasım geldi.
Tamam, B maymun.
C. At.
At mı?
A. Koala.
Koala.
Abi nereden çıkardın ya?
Doğru diye düşünüyorum. Doğru da yalnız.
Koala doğru mu diyorsun?
Doğru diyorum ben.
Peki koalayı kovalayabilir misin? <laughs>
<laughs> Ağaca yapışmazsa kovalarım. <laughs> Değil mi?
Yani at da bir seçenek.
Atla insanın aynı olur mu ya?
Olmaz mı abi? Onun böyle tırnakları var. Kerkiç.
Abi öyle bir tırnak mı olur ya? <laughs> Yok yok.
<laughs> Bazen kesmeyince oluyor.
Yok, ben kesin kararım abi.
Derler ki <laughs> koala.
Koala. Aynen kesin.
Emin misin?
Eminim son kararım.
Son kararı.
Evet, değil mi?
Bildin.
Harbi mi?
<laughs> Bravo abi.
Ciddi mi söylüyorsun?
Yalnız evet ya, süper.
Ben biliyorum.
Sen nereden biliyorsun peki?
Hayvanlarla mı?
Hayvanlar değil mi?
<laughs>
İyi maşallah.
Eyvallah.
Peki o zaman hediyen gelsin mi?
Gelsin.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kapa gözlerini abi.
Neredesin ki?
Aç gözünü. <laughs>
<laughs> Ne yapacağım buna ben?
Bizden at kazandın. <laughs> At kazandın abi.
Ben buna binerim her şekilde at kazandıysam.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Nasıl binersin ha? Valla sen ne yaparsan yap. <laughs> Abi.
Alabiliyoruz mu hediye? Komple bizim mi oluyor?
Komple senin bu at.
Ciddi söylüyorsun değil mi? Alıp götürürüm.
Evet, alıp gidebilirsin. Ne yapıyorsun?
Bineceğim abi. <laughs> Kabine gidiyor direkt.
<laughs> Görüşürüz.
Alışkın.
<laughs> Oh. <laughs> Aman tanrım, ne yapıyor bunlar ya?